Zamanın yeni bir yolunu gözlüyordu. Yakalayamadım. Nereye kaçtı? Ta şu ileride gidiyor. Burada bekliyordu o bir başkadır ya. Her zamanki kokusuyla. Elif poşetler dolusuyla geziyor. Nereye kayboldu? Hiç görmediğim biri nereden geldi? Allah'ım yarabbim. Hayalet gibi ortadan kayboldu. Beni görünce telefonla çalışırken. Ama şu herife bak, her sabah. Kim bilir nereden gelmiş. Yeni köpek, yeni tip. İşte alışveriş yapıyorum rolünde. Burada oturduğumu hiç zannetmiyorum. İlk defa görüyorum adam. <laughs> Ya Rabbi. Elif hala kedilerle. Çöp kedileri oraya toplanacak. Emir. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Seni döner bıçağıyla doğrayacağım. Sen ses kaydını al. Polis gelsin ona da söyle.
Hadi bakalım. Aha. Kim telefon ediyor ha? Şefin mi? Fuat mı? Kaç mı diyor? Ha? Sabetay Sevi mi telefon ediyor? Kaç diyor değil mi? Evin orada.
Lan lan. İçine git lan. Lan.
Geliyor, geliyor. Bekle.
Lan.
Bekle, geliyor.
Seni
Ya.
Senin amına koyayım ben. Seni sıçacağım ben.
Devam et, devam et. Gönderenlerden biri.
Sarması seni.
Hadi bakayım.
Etsin ya.
Hadi. Sahibin çağırıyor, git. Her gün buraya pislik döken sahibin çağırıyor. Bak. Buraya naftalin yapıyorum. Kedileri benim havalandırma deliğime yapamıyor.
Allah.
O yüzden seni gönderdi. Bak.
Benim.
Havalandırma deliğimiz burada. Hemen içeri dalıyor böyle. GDO'lu şeyler böyle dünyada görülmemiş. Ancak casusların getirtebileceği. <laughs> Ancak vatan hainlerin getirtebileceği GDO'lu böyle hastanede çalışan doktor falan filan onların GDO'ları. Bir de avukat savcı tezgahları var. Adam karşıma camı kırdıktan sonra karşımda hala yepyeni bir köpekle, bu köpeği hiç yanına görmedim, gelecek kadar azmış yani. Bunu bütün polislerin tanıdığını biliyorum. Tanımamaları imkansız. Şu yan tarafta bonzai'den devrilen iki tane gençle çok gördüm bunu. Birisiyle anlaşıyor zaten onun telefonla, birisine uyuşturucu yetiştirecek kesin. Arabası falan var, insanların sefaletinden pay çıkarıp yaşayanlardan bu.
Kiminle buluştuğunu sonra göreceğiz. Evinin de çekerken gördü, kaçtı. Şimdi birine buluştu da gibi. Dur bakalım. Hayır. Çocuğa saldırıyor hemen. Hemen sokuluyorlar çocuğa. Kesinlikle mikrop yayma amaçlı yani. Göreceğiz kimle buluştu. Kaş arasında becerdi. Şu poşetli oradan geldi. Hızla aşağı gidiyor. Göz ve kaş arasında teslimat tamamlandı, gidiyor.